Evet.
Yine dün şampiyon olan Finike Güreşleri baş pehlivanı Ekrem Özdamar ikinci turda gene bu sahalara veda etti.
Evet.
Yine birinci turda Recep Kara 3 defa kemer kuşanmış bu sahaların en güçlü pehlivanı ve Kırkpınar'ın da baş pehlivanlıkta en önemli adayı birinci turda yine veda etti.
Evet. Söyleyelim, baş altında Serkan Serttürk şu anda rakibini bastırmış durumda sevgili seyirciler ve bir yeniş var. Serkan Serttürk'ü alalım. İsmail hocam bize yardımcı olsun. Bir röportaj alalım Serkan'a. Evet hocam. Evet.
Birinci Muratpaşa Belediyesi'nin güreşleri baş pehlivanlıkta sürpriz güreşlerle anılacak.
Evet. Evet.
İyi bir yere oturdu. Yıllarca seyirciler bu güreşi konuşacaklar. Bir yıl sonraki güreşi merakla bekleyecekler diye düşünüyorum.
Evet. Ağırlaştırılmış şekilde ekranlarınıza geliyor. Bakın Serkan Serttürk buradan rakibine hiç acımadı. Hemen anında buradan sırt aşağı yenerek. Kenan hocam birlikte izliyoruz. Recep hocam. Evet. Paça kasnaktan astı, daha sonra kasnağı bularak. Evet.
Yerde paça kazık yapmış.
Evet. Yerden paça kazık. Serkan Serttürk. Sayın yönetmenime rica ediyorum. Son galibiyet alan pehlivanla bir röportaj yapacağız. Serkan Serttürk. Şöyle seni kameraya doğru alayım. Hangi kulüptesin Serkan? Kendini nasıl tanıtacaksın? Seyirci canlı yayında şu anda seni dinliyor.
Ümit Muratpaşa Belediyesi Kulübü'ndeyiz. Ümit Uysal verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Aynı takdirde bana sahip çıkan Ömer Çağrı Kurşunlu'ya buradan selamlarımı yolluyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Evet.
Böyle bir güreşleri canlı yayında gösterdiğiniz için seyircilere.
Evet.
Buradan herkese selamlarımı yolluyorum. Kemal hocama da çok teşekkür ediyorum.
Kemal Yılmaz'a diyorsun.
Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum burada.
Peki sana bundan sonraki turlarda başarılar diliyoruz. Dinleneceksin. Müsabakan var.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin Serkan.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun.